Selamlar arkadaşlar. Şimdi tavuklu makarna yapacağız. Nelerimiz var? Tavuk göğsümüz var gördüğünüz gibi. Makarnamız var. Gramajlarını belirteceğim, o yüzden söylemiyorum. Bir küçük soğan, bir diş sarımsak. Evet, salçalarımız var. Biraz domates salçası, biraz biber salçası. Ve gördüğünüz gibi baharatlarımız var. Pul biber, kırmızı toz biber, kekik ve karabiber. Haydi başlayalım. Tavuklarımızı tavaya koyduk. Şu an yağsız koydum ve biraz suyunu salıp çekmesini bekleyeceğim.
Makarnalarımızı koyuyoruz haşlanması için.
Tavuklarımız suyunu çekti. Şimdi bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyoruz.
Sonra
Sarımsaklarımızı yemeğimizin içine ekliyoruz. Biraz zor oldu. <laughs> Gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı kadar biber, bir tatlı kaşığı kadar da domates salçası koyduk. Kavurmaya devam ediyoruz. Sarımsağı da ekledim. Başta söylemeyi unuttum. Biberleri de ekliyoruz. Burada makarnalarımız haşlanmıştı. İçine ekledik. Şimdi haşladığımız makarnanın suyunu da belli bir miktar kadarını ekliyoruz. Suyumu da ekledikten sonra arkadaşlar iyice bütünleşip çok azıcık dibinde bir miktar su kalana kadar pişireceğiz. Evet, pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok az dibinde biraz suyu kaldı. Bunu isterseniz daha çok da çektirebilirsiniz. Size kalmış. Afiyet olsun.